Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ben Stumble Guys'a başladım arkadaşlar. Arkadaşlar bakalım, ben artık Stumble Guys oynayacağım arkadaşlar ve hesabı sıfırdan kasmaya başlayacağım. Arkadaşlar şu an sıfır kupayım. Arkadaşlar şimdi ilk videomuzda ben birazcık kasacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bakın, vallahi çok emek veriyorum bak bu videoya arkadaşlar. Vallahi yapmak bir iki saatimi aldı. Arkadaşlar bu yüzden bir abone olup like atar mısınız? Hadi be dostum. Öyleyse ben birazcık hesabı kasmaya geçeyim arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maçı da kazandım ve arkadaşlar bakın, dereceli daha az önce şeyi bitirdim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, bir de ödül de verdi. Ve arkadaşlar 175 kupa oldum arkadaşlar. Bir de ben kendi kulübümü de kuracağım arkadaşlar, HAYATIN AKIŞI FUTBOL diye. Arkadaşlar ama onun için 100 elmas gerekiyor. Evet arkadaşlar, şöyle yine bir maça girdik. Arkadaşlar hadi bakalım, inşallah kazanırız arkadaşlar bu maçı da. Çok iyi gidiyoruz. Fakat arkadaşlar daha 9 kişi var. Tamam. Çok iyi. Son 4 kişi kaldı arkadaşlar. Ben de arkadaşlar yumruğu alıp bunların <laughs> öldürmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım. Bir türlü bunlar isabet ettiremiyor ki. Evet arkadaşlar, galiba kazandık maç. Bir dakika, şöyle yapsak. Oy ve evet.
Bak hadi inşallah bunu şey yapabiliriz. Oy, kazandık arkadaşlar. Evet, maçı da kazandık arkadaşlar. Bence bayağı iyi kastık ya. Evet arkadaşlar. Ve artı 100 geldi. Oha oğlum. Ahşap 3 oluyoruz. Vallahi çok iyi arkadaşlar. Ve evet arkadaşlar, ahşap 3 olduk arkadaşlar. Bakın. Ve arkadaşlar 265 kupayız. Ahşap 3'üz arkadaşlar. Arkadaşlar bu video bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Görüşürüz.